Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Konuşmama geçmeden önce genel kurulu ve bizleri izleyen değerli halkımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buradan cezaevlerinde hukuksuzca tutulan sevgili Figen Yüksekdağ'ı, Selahattin Demirtaş'ı, Sebahat Tuncel'i, İdris Baluken'i, Gülten Kışanak'ı ve ismini sayamadığım tüm arkadaşlarıma kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum.
Bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşması için sizden ricam kanalımıza ilk önce abone oluyorsunuz ve beğeni butonuna basıyorsunuz. Şimdi hep birlikte videomuzu izliyoruz.
Sayın milletvekilleri, bütçe hakkı toplumu kuşatan ekonomik politikaların oluşturulmasına ve denetimin yapılmasına ilişkin söz söyleme ve talep sunma hakkıdır. Bu hak bin iki yüz on beş tarihli Magna Carta, yani Büyük Özgürlükler Sözleşmesi ile elde edilen en önemli toplumsal kazanımlardan biridir. Fakat iki bin on yedi referandumuyla birlikte halkın bütçe hakkının saraya devredildiği bir süreci yaşıyoruz. Bugün burada halkın meclisinde halka ait olmayan ama halkın vergilerinden oluşan parlamentonun bir virgülüne dahi dokunamadığı A K P iktidarının bütçesini görüşüyoruz. Bu bütçe hukuksuzluğu, yoksulluğu, işsizliği, eşitsizliği, adaletsizliği derinleştiren bir bütçedir. Bu bütçe geçim derdinde olan milyonları değil, seçim derdinde olan ve sadece kendi bekasını düşünen A K P'nin iktidar çıkarını koruyan bir bütçedir. Bu nedenle diyoruz ki saray iktidarı sebeptir, yaşanan tüm bu ekonomik, siyasal krizler ise bir sonuçtur. Bugün yaşamakta olduğumuz durum tam da tekçi sistemin çoklu krizidir. Kurduğunuz sistemde çoğulculuğun yerine tekçiliği, demokrasinin yerine faşizmi, hukuk devleti yerine polis devletini, özgürlüklerin yerine yasakları, hakikatin yerine yalanı, barışın yerine çatışmayı, ekmeğin yerine mermiyi, seçilmişlerin yerine kayyumu, parlamentonun yerine vesayeti, çözümün yerine inkarı ve çözümsüzlüğü koydunuz. İktidara geldiğinizde vesayetle mücadele edeceğiz demiştiniz. Şimdi vesayetin yeni sahibi siz oldunuz. Bu vesayet sisteminde yurttaşla barışık bu iktidardan hiç kimse söz edemez. Toplumun hemen hemen tüm kesimleriyle kavgalısınız. Kadınlarla kavgalısınız. İstanbul Sözleşmesi ile kavgalısınız. Ekoloji mücadelesi verenlerle, hekimlerle, barolarla, odalarla kavgalısınız. Maden işçileriyle, köylüyle, çiftçiyle, üreticiyle kavgalısınız. Komşu ülkelerle kavgalısınız.
Kurduğunuz sistemde sizden olanlar dışında hiç kimse, Kürt de, Alevi de, Arap da, Ermeni de, Süryani de, Ezidi de, Rum da, Roman da, Çerkez de, Laz da güvende değil. Ülkeyi öyle bir hale getirdiniz ki geçmişte devlet içerisinde gizli olarak örgütlenen Susurluk benzeri hukuk dışı yapılar iktidarınızda artık kendisini gizleme gereği bile duymamaktadır. Bu yapılar sizden aldığı cesaretle neredeyse siyasete müdahale edecek güce kavuştular. Bunların ittifakınızın adeta kayyum gibi rol oynaması kurduğunuz sistemin bir sonucudur. Demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne dayanmayan bir rejimin paydaşları darbeciler olur, mafyalar, çeteler olur. Demokrasinin olmadığı yerde karanlık dehlizler olur. Roboski katliamının üzerinden tam dokuz yıl geçti. Roboski Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmayacak demiştiniz. Bu sözünüzün üzerinden dokuz yıl geçti ve Roboski hala havada kaldı. Görüyoruz ki şimdi bu karanlık dehlizlerle ittifak halindesiniz. Adalet Bakanı adalet yerini bulsun, kıyamet kopsun diyor. Hakimler karar verirken önündeki dosyaya baksın diyor. Bu sözler yargınızın hukuka değil, iktidarın iki dudağı arasına bakarak karar verdiğinin açık bir itirafıdır. Kararların Adalet Sarayı'nda değil, Beştepe Sarayı'ndan çıktığının çok gerçek bir kanıtıdır. Demirtaş, Yüksekdağ ve Kavala başta olmak üzere on binlerce insanı, siyasetçiyi, belediye eş başkanlarını, gazete, gazetecileri tutuklattıran hukuk değildir, onlara terörist diyen engizisyon zihniyetidir. Bu ülkede meclisi bombalayan darbecilerle bir dönem ittifak yapanların yine Suriye'yi ve Türkiye'yi kan gölüne çeviren barbar IŞİD'e göz kırpanların muhalif siyasetçilere terörist demesi hakikaten manidardır. Arkadaşlarımız hakkındaki fezlekeler cemaat savcılarından, tutuklama talimatı ise iktidarınızdandır. Ortaklığınız siyasi davalarda aynen devam etmektedir. Nitekim eski bir vekiliniz de aynı FETÖ yöntemlerini uygulamaya başladık itirafında bulundu. Gerçeği söyledi diye hemen disipline verdiniz. Ama hakikati disiplinle ihraç edemezsiniz. Bakın, Partimizin önceki M Y K'sına aynı yargınız tarafından bir kumpas düzenlendi. Damat savcınız saraya gitti, talimat aldı ve düğmeye bastı. Ardından Yargıtay üyesi yapılarak ödüllendirildi. Tam organize işler arkadaşlar. Şimdi aynı yargıya bakıyoruz. İnsanları helikopterlerden atanları, işkence ve yargısız infaz yapanları, taciz ve tecavüzde bulunan güvenlik görevlilerini ise açıkça korumaktadır. Van'da Osman Şiban ve Servet Turgut'u öldürme amacıyla helikopterden atan, Turgut'un ölümüne neden olan failler günlerdir yargı önüne çıkartılmadı. Çünkü iktidarınızın himayesindedirler. Kemal Kurkut'u Diyarbakır'da katleden polis beraat ettirildi. Adalet bir kez daha kurşunlandı değerli arkadaşlar. Bu kararın anlamı şudur. Kürdü vurmak serbest. Nasıl olsa arkalarında mevzuata takılmayın diyen bir iktidarın olduğunu biliyorlar. Hakkari'de altmış bir, altmış bir yaşındaki Şerali Dereli ve on altı yaşındaki çocuk Özen Erbaş askerlerce öldürüldü. Emrinizdeki güvenlik güçleri Hakkari'yi adeta Filistin'e çevirdi. Cinayetler durmuyor çünkü halka silah doğrultanlar sizin sayenizde yargılanmayacaklarını çok iyi biliyorlar. Roboski, Soma, Suruç, Ankara ve Çorlu katliamlarındaki adalet çığlıklarını duymazsınız ama ne zamanki dolar sekiz nokta beş olur, işte o zaman hukuk aklınıza gelir. Biz biliyoruz, sizin hukuk anlayışınız insanlığın hukuku değil, doların hukukudur. Böylesi bir süreçte iktidarınız reform söylemini ortaya attı. Son yargı paketinizin sonuçları ortadadır. Mafyayı, kadın katillerini, kadına çocuğa tecavüz edenleri serbest bırakarak onların yeniden suç işlemesine olanak tanıyan bir reform yaptınız. Yeni reformunuzun da bundan farklı olmayacağı gün gibi ortadadır. Yargınız mafya düzenini eleştirdiği için bir insanı mafyaya hakaretten tutuklattı. İşte iktidarın reform zihniyeti tam da budur. İktidarınızın talimatıyla son yirmi günde çoğunluğunu partilerimizin oluşturduğu dokuz yüz seksen üç kişi hukuksuzca gözaltına alındı. Van'da polislerimin, polisleriniz bir gece yarısı parti binamıza düşman mevzisine girer gibi girdi. Biz geldik diye de bir not bıraktılar. Bir IŞİD hücresine böyle girildiğine hiç tanık olmadık. Bunu yapanlar cesareti sizin Kürt düşmanlığı politikalarınızdan almaktadır. Türkiye'nin Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olan H D P'yi, yine H D K'yi, D T K'yı, demokratik kurumları ve sivilleri her gün hedef alan, işkence yapan, Gladio gibi insan öldürmeyi metot haline getirenler şunu iyi bilsinler. Sırtınızı yasladığınız bu iktidar gidicidir. Üstelik sizi de yüzüstü bırakacaklar. O zaman adaletten kaçamayacaksınız ve yaptıklarınızın hesabını adalet önünde teker teker vereceksiniz. Bu iktidarda tüm bu hukuksuzluklarının hesabını mutlaka ama mutlaka bir gün adalet önünde verecek ve hiçbir şey karanlıkta kalmayacaktır. Değerli milletvekili arkadaşlarım, hukuk ve kural tanımayan bir rejimin sonucu olarak Türkiye en büyük krizlerle karşı karşıyadır. A K P iktidarı başkanlıkla her sorunu çözeceğiz dedi. Çözümü bir yana bırakalım, kendileri en büyük sorun haline geldi. Kriz yok dediniz, en kötüsünü geride bıraktık dediniz ve Türkiye şaha kalkıyor dediniz, dediniz. Ama sonuç ortada, büyük kriz ve çöküş var değerli arkadaşlar. Yönetemiyorsunuz ve götüremiyorsunuz. İktidarınızın ömrünü uzatabilmek için sürekli kriz ve çatışma siyaseti izliyorsunuz. Ancak bu da sizi kurtarmaya yetmeyecektir. Libya'dan Suriye'ye, Irak'tan Akdeniz'e, Ege'den Azerbaycan'a kadar uzanan hatta sürekli çatışmacı bir politika izlediniz. Türkiye'de IŞİD yapıları üzerinden söz sahibi olmaya çalıştınız. Sizi daha iki bin on bir yılında H D P olarak buradan uyardık. Kuzey Suriye halklarıyla doğru diyalog kurun, barışçıl bir politika geliştirin. Böylece hem Suriye'de hem Türkiye'de demokratik çözümün yolu açılır dedik. Ama uyarılarımızı dikkate almadınız. Kürt halkının kararlılığını ve gücünü hesaba katmadınız. Gidip çetelere yatırım yaptınız. Sonuç, Şam'da şah yapmaya gittiniz ama Kobani'de halk size mat dedi. IŞİD vezirleriniz, IŞİD vezirleriniz işe yaramadı. Suriye satrancını kaybettiniz. Rojava'nın intikamını almak için her gün H D P'ye operasyon üzerine operasyon yapıyorsunuz. H D P'nin gücünü kıramayacağınızı, demokratik siyasetten vazgeçiremeyeceğinizi, geçirebileceğinizi sanıyorsunuz.
Ama çok büyük yanılıyorsunuz. Bizim demokratik mücadele geleneğimizi tasfiye etmek isteyen onlarca hükümet buradan geldi, geçti ve gitti. Hepsi birer birer silinip gittiler. Fakat biz daha da büyüdük, daha da güçlendik. Artık ne cezaevlerine ne de alanlara sığıyoruz. Ne tutuklandıkça tükeniyoruz, ne de işkenceyle, baskıyla siniyoruz. Her türlü zor yöntemiyle geldiniz fakat halk selinin önüne geçemediniz, geçemeyeceksiniz. Siz de geçicisiniz ama biz yine de burada olmaya devam edeceğiz. Ve biz olduğumuz sürece bu, biz olduğumuz sürece ne barışın sesi susacak, ne hakikatin üstü örtülebilecek, ne kadınsız bir siyasete, ne de eşitsiz bir yaşama izin vereceğiz. Gerçeğin dili, adaletin savunucusu, özgür bir yaşamın kurucu gücü olmaya devam edeceğiz ve bunu mutlaka ama mutlaka başaracağız. Evet sayın milletvekilleri, bu iktidar her sıkıştığında üç yola başvurur. Sahte reform, doğalgaz müjdesi ve Avrupa Birliği üyeliği. Avrupa Birliği yeniden aklınıza geldi. Geleceğimizi orada görüyoruz demeye başladınız. Sizin bir geleceğiniz yok ki. Şimdi buradan soruyoruz. Avrupa Birliği kriterlerini yerine getirmek için bugüne değin ne yaptınız? Örneğin Brüksel'de seçilmişlerin yerine kayyum atanıyor mu? İsviçre'de muhalif siyasetçiler tutuklanıyor mu? Danimarka'da insanlar helikopterden atılıyor mu? İtalya'da sınırda insanlar savaş uçaklarıyla vuruluyor mu? Strasbourg'da yargı siyasilerin talimatıyla mı karar veriyor? Bunların hepsi sizde var. Avrupa Birliği kriterlerinin yerine saray kriterlerini koydunuz. Bu halinizle üyeliği bırakalım, Avrupa Birliği'nin kıyısından bile geçemezsiniz. Bugüne değin söz verip de Avrupa Birliği'nin gereklerini yerine getirmeyen sizden önceki iktidarlar şu an neredeyse sizin de gideceğiniz yer orası olacaktır. Hukuk devletinin, demokrasinin, düşünce özgürlüğünün olmadığı, bir tweet atanın dahi tutuklandığı bir ülkenin uluslararası alanda saygınlığı olmaz değerli arkadaşlar. Demokrasinin olmadığı yerde ekonomik istikrar da olmaz.
elli tane kanaldan canlı yayınlıyorsun. Ama H D P'nin bırak canlı yayını. Akşam haberlerinde bir saniye bile miting yaptığına dair haber
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Milletvekilimize de yöneltilmiş bir hakaret sayar.
göremiyorsun.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store'da. İndirin, duruşunuz olsun.